Ey müminler! İyi ki bu hizmete Türkiye'de, İstanbul'da, Bayrampaşa'da, Kocatepe'de veya dünyanın değişik ülkelerinde, beldelerinde sahip çıkanlar var. Bunu şeref ve gurur vesilesi saysınlar. Aman ha böyle minnet, başa kalkma, bizim de bu hizmetimiz göz ardı edilmesin. Hiç kimsenin sahip çıkmadığı, bu denli ilgilenmediği noktada işte biz buradayız gibi bir atmosfere kapılmayın sakın diye önemli bir ikaz var. Methü Sena bölümlerini baştan bayağı cümleleri peş peşe sıraladım gördüğünüz gibi. Burada şöyle bir giriş var arkadaşlar. Ey müminler, man yertedde minküm an dinihi. Yeter be, bu işin sonu gelmiyor. Hayatımızı yaşayalım. Evimize, işimize, bağımıza, tezgahımıza, seyahatimize, dünyamıza dalalım derseniz, zannetmeyin size minnet ederim, böyle asılırım ardınızdan. Gitmek isteyen gitsin. Gidenin yolu açık olsun. فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ. Benim aday milletlerim var, bu hizmet ediyor Allah Celle Celaluhu. Aday milletlerim var. Bekliyorlar. Şu anlaşıldı. Şahsen sen ilgilenmezsen ilgilenecek biri var. Aile olarak başka biri var. Belde olarak başka var. Ülke olarak Allah Teala dinini güvence altına almış. Kim ilgilenirse o şerefi ihraz etmiş olur. Demek ki bu işin bıkması, bitmesi, sonu biz yapıyoruz işte falan tavrı yok. Ne var? Bu işi sonuna kadar götürme emaneti meselesi. Yoksa siz yapmazsanız ben bu hizmeti yaptıracak muhataplar bulurum. Hazırda vardır ama siz kaybetmiş olursunuz mesele.